Bir şey demedim ki abi. Dedim. Büyüğümsün.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aç lan piç yazmış ya. Göt 13 yaşında en fazla max bak he. PUBG Mobile'cılarla gelmiş siteye. Yoktur bunlar sizde, siktir et, çok önemli değil. Bir numaralı kankim abone oldu.
Motorcu kaza Kürşat'ın, evet.
Mustafa Aksu birinci ayın kutlu olsun. Yarın Pro Club. Bugün ETS var.
Video sahibi, yani motorcu arkadaşımız, birazdan izleyeceğiniz tartışma sonucunda araba sürücüsüne 5 ayrı suçtan dava açtığını söyledi ve olayları daha detaylıca anlattığı bir video gönderdi.
Ben varım ama burada.
Sıkıştırdı mı?
Bak abi şeritte ben varım ama.
Görüyorsan niye motorcunun üzerine kırıyorsun diye sorarlar insana.
Tam görüyorsun da neye geliyorsun? Bir şey yapmıyorum ki ben sana. Sen bana yapıyorsun şu an.
İşte bu neden oluyor biliyor musun bu karşıdaki adamın bu tribi? Alttan alıyor ya. Sorun orada. Türkiye topraklarında böyle maalesef.
Nasıl? Kornam yok. Aa bak kornam çalışmıyor. Kornam boş. Ya el mi sallayayım abi? Nasıl duyurayım ki sesimi? Kötü örnek oluyorsun abi. Öyle olsun.
Bak öyle olsun. Oğlum. Sen ne ayaksın ya?
Maganda.
Aa!
Bir şey demedim ki abi. Öyle olsun dedim. Tamam öyle olsun dedim, sustum, bir şey demedim. Büyüğümsün abi, sesimi çıkarmıyorum ki, büyüğümsün. Büyüğümsün, ağzımı açmıyorum.
Şey burada ibne mibne diyorsunuz. Karşınıza gelse 1,5 kilo patates sıçarsınız, aklınızda olsun.
Bu kadar, olay bitti sanıyorsunuz değil mi? Olur mu?
Evet.
Hayır. En komik kısmı şimdi geldi.
Kadın var bir de yanında.
Niye abi?
Aa. Yanında kadın mı var?
İşte selam İstanbul Beyefendisi Motovlog'dan
Aha.
Ondan yapıyor.
herkese merhaba. Sentup Belediyesi
Vallahi Gürkan sana bir şey söyleyeyim mi? Amınıza koyar hepinizin. Haberiniz olsun.
benden ufak bir açıklama istedi, bu paylaşmış olduğum video.
Adamı sikeriz.
Bu video sonrasında ben yolumu değiştiriyorum. Herhangi bir kazaya veya tartışmaya mahal vermemek için. Fakat sonrasında beyefendi ben yolumu değiştirmiş olmama rağmen, başka bir yola sapmak istememe rağmen bana gelip geri geri 200 metre kadar arabasını geri geri getirip bana yandan çarparak maddi, manevi, sağ bacağıma, motosikletime, telefonuma zarar verdiği için, hasar bıraktığı için kendisine mala zarar vermekten
Ya tamam reis, olayı gösterir misin?
Abi harbiden İstanbul'un öküzü bitmiyor ya.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neye böyle hareket yapıyorsun? Niye öyle hareket yapıyorsun? Sana çarpıyordum, farkında mısın? Kırmızı ışıkta geçtin.
Ya tamam yürü, ses yap.
Tamam ya tamam. Çarpınca tamamı görürsün.
Hoşuma giden şey, Aydemir Akbaş görünümlü dayının yanında oturan arkadaşımızdı. Sessiz sakin olaya müdahil olmadı ama belli ki o da dayıdan çok çekmişti.
Tabii.
Embesi.
Babası falan.
Ah dayı ah.
Yola. Değil mi? Değil mi?
Bak bak bak. O.
Yüzyılın öküz sürücüleri top 10 listesi oluştursak bu sürücümüz ilk 3'e giremez fakat 4. 5.'yi zorlar diye düşünüyorum.
Abi.
Bakalım bu durum hakkında kendisi ne diyor?
<laughs> Sıcı.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya niye sinyal vermiyorsun? Babacım sinyal niye vermiyorsun ya? Bir anda böyle çıkılır mı? Bak kameram da kayıtta.
Hatay Hatay.
Oradan da böyle çıktın, önüme de böyle kırıyorsun.
Evet, yanlış duymadınız, ben de yanlış yazmadım.
Nasıl ya? Senin sağdan geçme hakkın yok mu diyor.
Motorcunun iki şeritli olan yolda sağ şeridi kullanamayacağını söylüyor.
Nasıl yani lan?
Ya abicim sağdan devam ediyorum. Niye geçme hakkım olmasın? He sinyal vermeden dönebiliyorsun.
31 Hatay. Eyvah ananı.
Aynı durumda motor yerine araba olsa bu Hyundai paşa paşa karşıdan gelen arabaya yol vermek ve beklemek zorunda.
Keşke bu kardeş konuşmasa böyle de. Evet değil mi? Daha, daha akıcı olur video. Yani şu konuşmasa.
Sen mal mısın sen? Ha mal mısın? Beni görmüyor musun geldiğimi? Geldiğimi görmüyor musun? Sen benim geldiğimi görmüyor musun abi? Abi motor yoldayım, sen dikkat edeceksin. E geçmesen vuracaktın zaten.
İnsanımızın çoğunun özür dilemekten aciz olduğunun göstergelerinden. Hatalısın be sinirli dayı, keşke özür dileseydin.
Çılgın kurye Musti. O.
Bu video boyunca konuşmayacağım.
İyi, güzel olur ya.
Magandanın da eşkali net değil, o yüzden ne yazık ki ünlü yapamıyoruz.
O.
Bana muamele yapma. Arabayı üstümüze sürüyorsun ya. Arabayı üstüne gelmesini biliyorum diyor, ben şimdi
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Kurye yattı yere. Al kardeşim.
Solluyoruz ama tekrar solluyoruz.
Adamı yere fırlattı. Gördük bak.
Abi sen merak etme, ben hepsini çektim. Tamam mı?
Oğlum yaşlı mı bir de ya?
Nasıl ittirdin falan hepsi var.
Oğlum yaşlı bir de ya.
Adam, adam.
Sağ ol Ömer, hoş geldin kardeşim Ömer Faruk Sarı.
Abi vallahi ben çektim hepsini. Hepsi var zaten kamerada.
Abi yazık ya, amına koyayım. Çok sinirleniyorum. Ay. Yaladı.
Motorcunun rahatsız olduğu nokta, taksicinin sağ tarafında boşluk olmasına rağmen kendisine çok yakın geçtiğini düşünmesi.
Dönme işte sen de ya.
Selamünaleyküm abi. Abim, şimdi yanımdan çok yakın geçtin, fark ettin mi bilmiyorum ama. Fark ettin mi?
Nereden abi?
Buradan geçerken karşı şeritten geliyordum ya ben. Yanıma çok yakın geçtin, fark ettin mi bunu?
Hangi şeritten ya?
Buradan giderken ben senin önünden geliyorum, sen bu tarafa geliyordun ve yanımdan sıfır geçtin. Fark ettin mi?
Soldan.
Evet. Fark ettin mi bunu?
Sen neredesin ya? Sen bana onu söylesene bak.
Bak, ben bu yoldan dümdüz gidiyordum.
Ben senin motorunu bile görmüyorum.
Sen de buraya geliyordun.
Motorcu taksicinin karşısında ve farları açık. Taksicimizin arada bir gayipten ışık görme problemi yoksa, yolda gördüğü bu ışığı bir taşıt farı olarak algılaması gerekiyor.
Ananı sikeyim. Yok ya. Tatlı konuştu.
Ben görmek istediğimi görürüm abi.
Trafikte görmek istediğini görmek diye bir olay yok. Sen göreceksin, trafikte varız biz.
Var. Var. Var abi.
Anladın mı?
Varsın. Ben sana yoksun demiyorum ama adam akıllı kullanırsanız varsın.
Ha, tamam. Yani ben
Taksici motorcuyu görmediği için yakın geçtiğini söylüyor, daha sonra olay anında yerinde sabit duran
Ne yaptı ki adam amına koyayım?
Abi harbiden
motorcuya
Adam akıllı kullanırsanız bak.
yani.
diyor. Taksicinin ufak bir özrüyle
Çok yok moruk. Yani yok ya, bizim insanımız çok tuhaf be kardeşim. Ya dayı kıllığına ya kıl. Oğlum bize de oluyor ya. Bak şimdi yanlış anlamayın güzel kardeşlerim. Benim arabanın açık ya. He. İple uyuz oluyor amına koyayım. Yemin billahi diyorum, tanımıyor beni mesela. Yol vermiyor amına koyayım. Ya var bu. Var. Yani sırf arabanın üstü açık diye öyle şey. Ulan önüme kırıyor amına koyayım ya. Var abi var.
veya motorcunun tamam kardeşim demesiyle kapanabilecek bir konu zaman kaybına dönüşüyor.
Var. Uyuz oluyor amına koyayım.
zaten adam
Bakıyor böyle ters ters.
akıllı kullanıyorum.
Ha.
Sanki anasını ben siktim. Yani
Burada sana karşı hiçbir şeyim oldu mu burada? Sen ne dedin ilk başta? Seni bile görmedim dedin değil mi?
Görmedim.
Heh. Ben de bunu diyorum.
Ben görmedim.
Biraz daha dikkatli olmanı istiyorum ben sadece, o kadar.
Demek ki ha ben tamam güzelim.
Tamam.
Hadi.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi güzelim.
ya tamam yine taksici. Tamam belli. Abi de yani hafiften ne alıyor yani. Güllü <laughs> ananı sikeyim detaycılık yere. Bak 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 bak.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada benim. Ne yapıyorsun? Gel böyle gel. Gel gel.
Abicim şeritteyim ben, nereye geliyorsun? Nasıl görmüyorsun?
Abi nasıl görmüyorsunuz ya?
Abi ya aynaya bak ya, kafanı çevir lan. Abi
Şimdi ben de bir şey söyleyeceğim. Videoyu izledik, tamam, motorcuların hep haklı olduğu videolar var. Lakin bazı motorcu arkadaşlar da öyle bir motor kullanıyorsunuz ki yani E5'in ortasında zigzag çekeri mi dersin amına koyayım? Yani ya neleri var abi? Bir kere şu çok kıl bir olay. Gidiyor böyle normal, tamam mı?
Aynen.
Bunları niye yapıyorsunuz peki güzel kardeşim? Bunu hepsi için söylemiyorum.
Ön kaldırıyor falan filan.
Yani tek teker kaldır öyle falan. Bunları niye yapıyor? Bunlar mesela yok bu videoda. Tamam, bu videoda tabii ki motorcuların da hakkı savunulmalı. Ama şimdi motorcuların da hepsi, madem geneli konuşuyoruz, sütten çıkmış ak kaşık değilsiniz yani, haberiniz olsun. Aynen. İşte böyle lisenin önünden geçerken işte ne oldu? Bütün kızlar altına işedi. Herkes sana bakıyor zannediyorsun falan filan. Bunlar da var yani. Bunlar da var. Bunlar da var. Bunlar da var. Ya kardeşim bunlar kekoluk, bak aklınızda olsun. Beni izleyen genç kardeşlerime söyleyeyim. Yarın Allah nasip edecek. Ya altınızda gıcır gıcır arabalarınız olacak. Ben inanıyorum hepinize. Kalbi temiz insanlarsınız. Kötü olanın da amına koyayım. İnşallah binemezsiniz amına koyayım. <laughs> Güzel kardeşlerim. Özellikle bilhassa ehliyeti yeni aldığınızda, 18 yaşınıza geldiğinizde öyle arabanın motorunu amcık gibi böyle bağırttırarak böyle falan filan aklınızda olsun. Kızlar size dönüp oha ne kadar havalı, keşke beni bir kere sikse falan demiyor, aklınızda olsun. Amına koyduğumun öküzü diyorlar size böyle. He. Aranızda da şu an yapan varsa böyle kız gördüm falan filan. Kızlar böyle oha ay ne olur beni bir kere sikse falan, öyle bir şey kesinlikle yok. Dönüp size söyledikleri tek şey amına koyduğumun öküzü, amına koyduğumun görmemişi diyorlar.
Yemin ediyorum öyle ya.
Aklınızda olsun. Aklınızda olsun. Tamam tatlım. Aklınızda olsun güzel kardeşlerim. Aynen. Sakın, sakın o tarz hareketlere girişmeyin. Aynen. Öyle bir şey kesinlikle yok.